Anne, bana verebileceğim birkaç yiyecek atıştırmalık bir şeyler var mı? Kızım şey şimdi markete çıkacağım. Bir şeyler alacağım, hemen hızlıca geliyorum. Gelirim şimdi zaten, ben de sana haber vermek için gidecek geliyordum. Olur, tamam. Ee, sana ben anne alabileceğin birkaç abur cubur listesi versem onları ben alabilir misin? Tamam. Zaten biliyorum, sen bana söylesen ben aklımda bile tutarım. Tamam o zaman. Anne bu dediklerimin hepsini alır mı? Tamam kızım. Hadi sen hemen kapıyı kilitle. Ee, kapıyı kilitle oturursan evde. Ben şimdi çıkıyorum zaten. Hadi kapıyı kilitlersin artık sen. Ben bir üstümü giyineyim de öyle çıkarım. Tamam neyse. Hadi. Annem gidiyor. Ay. Şurada birazcık yatayım ya. Neyse. Ay, bilgisayarımı açayım. İçeride oturayım. Neyse açarım ben. Hmm, dım dım. Tıp tıp. Evet. Evet, bilgisayarımı açtım. Arkadaşlar bu arada bir dakikanızı ayırıp videoyu durdurup lütfen e, gördüğünüz gibi burada da kanalımızın ismi yazıyor. L P S Fındık T V'ye lütfen abone olup bize destek olabilirsiniz. E, destek olursanız e, arkadaşlar e, çok güzel bir video konsepti var aklımda. E, bu videoya büyükçe bir like gelirse arkadaşlar o videoları çekeceğim. İyi seyirler diyelim, devam ediyoruz. Kızım hadi sen kapıyı kilitle artık. Tamam anne. Anne söyleyeceğim bir şey yok mu videoya? Ah doğru. Arkadaşlar kanalımıza e, arkadaşlar sıkıyorsa yap gibi videolar istiyorsanız kanalımızda bulabilirsiniz. Neyse ben hemen çıkıyorum. Ah, bu arada kızlar koronavirüs var. Biliyorsunuz ki virüs var dünyada. Lütfen çok dikkatli olun. Kendinize iyi bakın. Hadi ben gidiyorum. Bay bay sizlere. Evet. Annemin bilgilendirici konuşmasından sonra devam edebiliriz. Çok sıcak bir gün bugün. Dışarı çıkmak çok isterim ya. Düm düm düm. Ay hazır annem de yokken yiyecek bir şeyler mi yapsam acaba? Kurabiye yapayım. Tamam öyleyse. Malzemelerin hepsini dolaptan çıkarayım. Bir bakalım istediğim malzemeler var mı?
Umarım vardır. Süt var, su var. Aa, annem tartı yapmış. Neyse yerim ben onu. Yanlışlıkla tartı dedim arkadaşlar. Turta diyecektim. <laughs> Neyse. Kurabiye de var. Oturayım ben bunları yiyeyim bari. Bilgisayarımı alıp geleyim. Sizler de karantinada yirmi dört saat, yani evde karantina gibi evden hiç çıkmıyorsanız, yani çünkü virüs var tabii ki, neden çıkacaksınız ki? İşte, e, çıkmıyorsanız neler yapıyorsunuz merak ediyoruz. E, yorumlara yazarsanız sevinirim. Um, evet. Aa, şunu açayım, film izleyeyim bari. Ne? Netflix iptal olmuş. Of ya, babam iptal etmiş demek ki. Bir dakika, kapı çaldı. Olamaz. Kim geldi acaba? Annem gelmiştir inşallah. Ah anne, hoş geldin, hoş geldin. Hoş bulduk kızım. Ben şey birkaç bir şey aldım. Şimdi sen al bu poşeti. İçindekileri çıkart, sen kendi istediklerini al oradan. Ben de bir odama gideyim, üstümü falan değiştireyim. Tamam o zaman. Arkadaşlar vallahi bir an korktum, ben de başkası geldi zannettim. Yani hırsız falan da olabilirdi. Tamam, ben aldıklarımı hemen şuraya döküyorum. Evet. Wow, annem bayağı bir şey almış. Ne ya? Aa, bu kolonya. Allah gidiyor, yuvarlandı her yere. Arkadaşlar birazdan e, virüsten ne gibi malzemeler kullanarak onlardan korunabiliriz. Bunun hakkında da küçük bir şimdi bir video çekeceğim. Yani tam video çekeceğim diyorum. Yani videomda bulunduracağım. Birazdan çekeceğim bu şeyde. Ee, hemen bunları yerleştireyim ya. Ay çok güzel. Şu kolonya burada kalsın. Bunları mutfağa götüreyim. Bir şey, ben bazılarını alayım da yerim içeride. Şu sabunu da ben götüreyim. Bu da sabun. Evet arkadaşlar, geldim koltuğuma oturdum sizlere bu videoyu çekmek için.
Arkadaşlar bu virüsten korunmak için kullanabileceğimiz şeylerden biri kolonya. Kolonyayı arkadaşlar çok fazla bizi korumaz ama içinde yüzde seksen alkol bulunan kolonyalar bize en çok e, etkili olanlar onlardır. Tabi bunları ben uydurmuyorum veyahut da bir şey yapmıyorum. E, tabi bize hepsini T V'den duyuyoruz. T V'den açıklama yapılıyor. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben yine de söylemek istedim. Ve ellerimizi bol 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 yıkayarak bu ellerinizin bol bol temiz olması e, yine en iyi faktörlerden biri. Böyle sabunlarla, minişlerimiz sabunu bu şekilde sabunlar kullanarak, her türlü sabun yani, e, sabunla kolonya, dezenfekte gibi şeyler kullanarak korunabiliriz. E, sabunlarla ellerimizi bol bol yıkayalım. Dışarıdan gelsek hemen yıkamalıyız. Ki ben de hep öyle yaparım. Çünkü daha temiz, dezenfekt, dezenfekteli olmak için. Sonra evlerimizin kapı kollarını, kapı kollarını, lambaları, yani lamba derken tuş, yani o lambaları bastığımız tuşlar, lambaları açan tuşlara, onları da günlük silmesi iyi olur. Üzüm sirkesi, üzüm sirkesiyle yerlerin silinmesi. Ee, yine bir tık evimizden dezenfekte olmasında katkı sağlıyor. Neyse ben bunu başka bir videoyu da alacağım ama şimdilik bir zaten hazır o videoyu çekerken söylemiş, söylemiş olayım dedim. Tamam, devam edelim. Kızım hadi ellerini yıka. Tamam anne, ben de onun için gidiyordum. Şu bakım ürünlerimi alıyorum. Evet. Şimdi ellerimi bol bol yıkayacağım. Sabunumdan biraz alıyorum. Ay düştü. Neyse alırım onu ben. Ellerimi yıkadım. Ellerimi yıkamam bitti. Şimdi de birazcık da dezenfektan, dezenfektan almadığımız için kolonya kullanacağım. Şimdi hemen geçeyim şöyle içeri. Şu alanın üstüne durayım. Birazcık dezenfekte yerine bu da kullanılabilir aslında. Dezenfektan da kullanılabilir ama bu da iyi yine de. Arkadaşlar ben bu kolonyayı minişlerim için yaptım. Şimdi minişimin ellerini döküyorum. Dökülmüyor. Evet. Çok fazla dökmedim. Evet, ellerim tertemiz oldu. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bu da böyle bir video oldu. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, sizi seviyorum. Like tuşlarına basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar like tuşlarını parçalamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Virüsten korunun. Ellerinizi bol yıkayın. Bay bay.